İskenderun halkı, İskenderun bölgesi ve özel genelde de Hatay hakikaten sağlık anlamında son yıllarda çok kaliteli, çok iyi hizmet almaya başladı. Bunların en önemli iki sac ayağından bir tanesi kuşkusuz buraya gelen kendini kendi alanında iyi yetiştirmiş hekimlerimizin varlığıyla gerçekleştirebiliyoruz. Bu altyapıya uygun nitelikte bölgemize gerçekten kendi branşlarında son derece kaliteli, nitelikli hizmet sunabilecek, son derece donanımlı, çok iyi üniversitelerden eğitim almış, ihtisaslarını tamamlamış. Ailemize yeni katılım gösteren ikisi kadın doğum uzmanı, biri çocuk uzmanı, diğeri de ortopedi uzmanı dört arkadaşımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Ee, operatör doktor Fatih Ersan. Mehmet Bey e, daha önce Hatay'da e, farklı hastanelerde, özel hastanelerde e, görev yapmış, özel tecrübesi ve yeteneği son derece gelişkin bir arkadaşımız. Çukurova Üniversitesi'nden mezun. E, ihtisasını aldıktan sonraki süreçte farklı hastanelerde e, hizmetler, ortopedi ve travmatoloji alanında hizmetleri oldu. E, el ve ayak cerrahisinde klasik, yani bunlar klasik ortopedi ve travmatoloji ameliyatlarının dışında el ve ayak cerrahisinde e, takdir edersiniz ki İskenderun bölgesi, Körfez bölgesi sanayi bölgesidir. Sanayi bölgesinde e, iş kazalarının çok yoğun yaşandığı bir bölge. Dolayısıyla bu bölgenin en büyük eksikliği de el e, cerrahisinde tecrübesi olan Mehmet Fatih Bey ile bu sorunu Hatay bağlamında, özellikle İskenderun özelinde aşmayı e, hedefliyoruz. E, Jale Yıldız, e, çocuk hastalıkları uzmanı. Jale arkadaşımız e, genç ve pırıl pırıl bir yetenek. E, e, kendileri Fırat Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Ankara Çocuk Hematoloji ve Onkoloji Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzmanlığını yaptı. Uzmanlıktan sonraki süreçte mecburi hizmetini gerçekleştirdi. Mecburi hizmetteyken biz e, arkadaşımızla tanıştık e, ve e, bölgemize transfer ettik. Özge Karagöz, e, Özge arkadaşımız e, kadın doğum uzmanımız. E, kendileri yine Çukurova Üniversitesi'nden mezun. Ankara Zübeyde Hanım Kadın Hastalıkları ve e, Doğum Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ihtisasını tamamladı. İhtisastan sonraki süreçte yine mecburi hizmetini e, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Doğu Anadolu'da gerçekleştirdi. Yine kendileriyle ihtisas sürecinde tanıştık. E, ihtisası bitirdikten sonra e, zaten kendi bölgesi olan Hatay'a transferini gerçekleştirdik. Kendi ailemize kattık. E, son derece e, iddialı ve genç bir yetenek, özellikle jinekolojik laparoskopi konusunda e, iddialı bir arkadaşımız. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz, başarılar diliyorum. Ali kardeşimiz, Ali Yeter e, arkadaşımız e, İskenderunlu. E, kendileri Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun. Kadın doğum alanında yine bu bölgeye transfer ettiğimiz e, son derece iddialı ve başarılı bir arkadaşımız. E, Ankara e, Ankara Zekai Tahir Burak Kadın Hastalıkları ve Doğum Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tamamladıktan sonra Antakya'da doğum evinde hizmet e, vermekteydi. Biz buraya e, transferi konusunda kendilerine teklif ettik. Sağ olsunlar, kırmadı. Kendi bölgesi İskenderunlu bir kardeşimiz. E, kendileri de laparoskopik, e, jinekolojik laparoskopide iddialı. E, kadın doğum alanda çok başarılı çalışmaları var. E, tekrar kendilerine hoş geldin diyorum. E, uzman arkadaşımızı e, Palmiye ailesine kattık. Kendilerine huzurlarınıza hoş geldiniz diyoruz. E, buradaki çalışmalarında başarılar diliyorum. Çünkü